Viranşehir'de polisin bir eve düzenlediği operasyonda gizli bölmede 158 adet kaçak cep telefonu ele geçirildi.
Alınan bilgilere göre Viranşehir Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele ekipleri, Viranşehir Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde cep telefonu kaçakçılığı suçuyla mücadeleye yönelik yapılan çalışmalarda ilçe merkezinde bir adrese operasyon düzenledi. Operasyonda yapılan aramada evde bulunan gizli bir bölümde 158 adet kaçak cep telefonu ele geçirildi. Olayla ilgili iki şahıs hakkında adli tahkikat yapıldı.